İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün 2 Ekim Perşembe. Ben Yavuz Öz. Küresel piyasaları birlikte analiz etmeye devam ediyoruz. Piyasalar federal hükümetin kapanmasının ikinci gününde yüksek belirsizlik ortamında işlem görmeyi sürdürüyor. Zayıf istihdam verileri ve Çin ile Amerika arasında yeni bir gerilime neden olabilecek nadir toprak elementleriyle ilgili Amerika'nın attığı stratejik adımlar sonrası piyasalar hareketliliğini koruyor. Federal hükümetin kapanması nedeniyle tarım dışı ve enflasyon verileri gibi birçok önemli verinin resmi raporun yayınlanma süresi askıya alındı. Bu noktada tabii ki piyasalar şu anda karanlık moda girdi. Veri karanlığı artık piyasalar üzerinde etkili olmaya başlayabilir. Piyasalar da tabii ki bu noktada elindeki verileri değerlendirmeye başlıyor. Özellikle geçmiş veriler ve özel sektörden gelecek verilere odaklanmış durumda. Geçtiğimiz günlere baktığımızda JOLTS verisi geldi. Halen iş gücü noktasında sıkıntılı bir sürecin olduğunu bize gösterdi. İşverenlerin işe alım noktasında isteksiz olduğunu gösterdi. Özel tarım dışı istihdam verisi dün geldi. Beklentilerin çok altında gelen veriler sonrasında özellikle piyasalarda Fed'in Ekim ayında faiz indirimi neredeyse %100 olarak fiyatlanırken Aralık ayında 25 baz puanlık ek faiz indirimi de %87 ihtimalle fiyatlanmaya başlandı. Piyasalarda tabii ki risk iştahında artışlar gözlemlendi. Yani piyasalar aslında kötü haber iyi haberdir şeklinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bunu unutmamak gerekiyor ki şu anda dün de söylemiştim, Fed'in şu an para politikasında önünü göremeyecek bir süreç var. Demokratlarla Cumhuriyetçilerin ne zaman anlaşacağı da belirsiz ve bu süreç uzadıkça piyasalar üzerinde bir baskı unsuru oluşturabilir. Önünü göremeyen bir Fed nasıl bir para politikası yapacağını bilemez ve bu noktada da belirsiz bir durumda bekle gör politikasına devam edebilir. Bu piyasalar üzerinde ilerleyen süreçte bir baskı unsuru oluşturacaktır. Süreç uzarsa tabii ki güvenli limanlara ilgi artar, riskli varlıklardan kaçışlar devam edebilir diye düşünüyorum. Altın fiyatlarına baktığımız zaman özellikle tabii siyasi belirsizlikler, diğer yandan Fed'in para politikasında daha ılımlı olabileceğine dair düşüncelerin ön plana çıkması altın fiyatlarını destekliyor. Düşüşler halen bir alım fırsatı olarak görülebilir. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman talep görünümünde bir azalma söz konusu. Özellikle OPEC'in petrol arzını artacağına dair hafta sonu böyle bir toplantısı var, artacağına dair piyasalarda bir haber var. Bu noktada petrolde düşüşler gördük. Diğer yandan özellikle Rusya yeni yaptırımlar gündeme gelebilir. Bu noktada eğer böyle bir durum söz konusu olursa petrol fiyatlarında yükseliş görebiliriz. Ancak şu an için düşüşler daha devam eder diye düşünüyorum. Nasdaq'a baktığımız zaman yapay zeka teması ciddi manada işlemeye devam ediyor. Özellikle OpenAI'nin Samsung ve birçok firmayla ticari ilişkilerini güçlendirmesi, kendi aralarında ilişkilerin güçlenmesi bu noktada halen yapay zeka temasının güçlü olmasıyla teknoloji hisselerinde yükselişi beraberinde getiriyor.
Yani yapay zeka büyüme hikayesi evet doğru ama dün gelen Amerika'dan imalat PMI'lerine PMI verilerine baktığımız zaman özellikle 50 eşik değerinin altında olduğunu gördük. Makroekonomik yavaşlama gerçeğini şu an için piyasalar görmezden geliyor. Bu da ilerleyen süreçte belli bir fiyatlanmaya neden olabilir. DAX'a baktığımız zaman özellikle ihracata dayalı bir şirketlerin varlığı bu noktada Euro'nun özellikle dün gelen enflasyon nedeniyle, yüksek enflasyon nedeniyle Avrupa Merkez Bankası'nın bir süre daha faiz indirimine gitmeyeceği bilgisi bu noktada DAX üzerinde baskı unsuru oluşturmaya devam edebilir. Avrupa Birliği ile Çin arasında da ticaret gerilimleri belli bir noktada artma eğilimi içerisinde, bu noktada DAX üzerinde bir baskı oluşabilir diye düşünüyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman 120 bin sınırına yaklaştı. Ancak bu bölgede özellikle kar satışları görebiliriz. ETF girişleri var. Evet, bu nokta önemli. Ancak ilerleyen süreçte özellikle belirsiz bir ortamda riskli varlıklardan da kaçış devam edebilir. Buradan kar satışları gelebilir. Biraz temkinli olmamız lazım bu iki gün. Bundan sonraki süreci değerlendirmemiz daha net önümüzü görmemizi sağlayacaktır. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.